Değerli izleyicilerimiz, Arifiye ilçesindeyiz. Arifiye ilçesi Belediye Başkanı Sayın İsmail Karakullukçu ile beraberiz. Şimdi Kurban Bayramı nedeniyle kendisine kısa bir söyleşide bulunacağız. Başkanım merhaba, nasılsın?
Merhabalar efendim, sizler nasılsınız? Bayramınız şimdiden kutlu olsun efendim.
Teşekkür ederim. Sağ ol, ben de teşekkür ediyorum. Efendim, Kurban Bayramı nedeniyle evvela Arifiye ilçesindeki halkına, Sakarya'ya ve ulusumuza neler söylemek istersiniz? Sizi kısaca tanıyalım. Adınız, soyadınız.
Bayramlar, adım İsmail Karakullukçu, Arifiye Belediye Başkanıyım. Toplam 4 yıldan beri bu görevi yürütüyorum. Arifiye halkımıza, tüm Sakarya'ya, tüm yurdumuza, tüm İslam alemine Kurban Bayramınızın mübarek olmasını diliyorum. Aileleriyle, eşleriyle, çoluk çocuğuyla sağlıklı, mutlu bir yaşam diliyorum efendim.
Efendim Sayın Başkanım, önümüzde belediye seçimleri olacak. Herhalde siz de artık aday adayı oldunuz.
Evet, aday adayı olduk. İnşallah hayırlısıysa yine aday adaylığı sürecinden sonra yine inşallah devam ederiz yani.
AK Parti'den aday oldunuz, aday adayı oldunuz.
Evet, AK Parti'den aday adayı olduk. Partimizin yetkili kurulları ile ilgili bir takım çalışmalar yapıldıktan sonra adaylık süreci başlayacak. İnşallah gerek partimiz gerek bu halkımız bizleri isterse bir 5 yılda sağlıklı bir şekilde devam ederiz efendim.
Yine elimizden geldiğince yine halkınıza hizmet etmeye talipsiniz.
Evet, bu zamana kadar hizmetin haricinde hiçbir şey düşünmedik. Yine bundan sonra da Arifiye'mizi değiştirmek için, Arifiye'mizin ihtiyaçları doğrultusunda değiştirmek için elimizden ne geliyorsa sağlıklı bir şekilde hep birlikte, sadece belediye olarak değil, teşkilatlarımızla, meclis üyelerimizle, yetkili kurullarımızla, partimizle, hep birlikte, milletvekillerimizle hep birlikte Arifiye'mize bir şekil vermeye çalışacağız. Burada Büyükşehir Belediye Başkanımızın da gerçekten önemli katkıları var. Onlarla birlikte, hep birlikte Arifiye'mizi gelebileceği en üst düzeye doğru getireceğiz. Son dönemde Arifiye'ye baktığınız zaman gerçekten yıldızı parlayan bir ilçe. Yani ulaşımla ilgili hiçbir problemi olmayan bir ilçe. İnşallah bu avantajlarımızla birlikte, iyi bir organizeyle birlikte Sakarya'da, yurdumuzda Arifiye ilçesi gelebileceği gerek nüfus olarak, gerek sosyal ve kültürel yaşantı olarak, gerek ekonomik yönden en üst düzeye gelir inşallah.
Sayın Başkanım, ilk dönem dedim sizin bu.
Evet, birinci dönem efendim.
İkinci dönemde inşallah halkımız da teveccüh ederse, yine sizi seçerlerse yine bir kat daha Arifiye halkına hizmet edeceğiniz dair böyle bir içinizde sevgi dolu duygular var.
Evet, aynen, aynen, aynen. Aynen efendim. Evet.
Doğru mu?
Evet, aynen efendim. Hiç problem yok. Yani bu birinci dönemimiz. İnşallah ikinci dönemde hayırlısıysa bizlerle birlikte halkımız en güzel şekilde devam ederse hizmetin haricinde hiçbir şey düşünmeden halkımıza sağlıklı bir şekilde hizmet edeceğiz efendim.
Peki, teşekkür ederim. Başka söylemek istediğiniz?
Biz teşekkür ederiz.
Merhaba, iyi bayramlar diliyoruz. Sağ olun. Sağ olun.
Efendim neler söyleyeceksiniz?
Evet.
Sapanca Kaymakamı olarak efendim Sakarya Kanal 4 televizyon aracılığıyla neler söyleyeceksiniz?
Evet, Sapanca doğru. Öncelikle bütün izleyicilerimize selamlarımı iletiyorum. Bayramını tebrik ediyorum. İnşallah bütün İslam alemine, bütün dünyaya barışa, huzurla, saygıya, sevgiye, hoşgörüye vesile olmasını diliyorum. Tabii öncelikle Sapanca'da görev başlayalı bir ay kadar oldu. 35-40 gün oldu. Safranbolu'dan geldik. Yani bir büyüğümüzün ifadesiyle ya bir cennet köşeden bir cennet köşeye tayiniz çıktı diye söyledi. Hakikaten çok güzel. Bu da ilk bayramımız. Safranbolu, Arifiye biliyorsunuz iki birbirine böyle bayramlarda, bazı izinlerde bakan güzel ilçemiz. Bu bayramda da Arifiye'ye vekaleten bakıyorum Kaymakam Bey'in yerine. O vesileyle bayramlaşmaya geldim. Çok güzel bir gün işin doğrusu bayram tadında. Ben bu akan kanların yani dünyada, yeryüzünde birçok olumsuzluklar oluyor ve insanlar ölüyorlar, zarar görüyorlar. Bu hayvanların akan kanlarının da bu kanların dinmesine vesile olmasını diliyorum. Tüm vatandaşlarımızla bayramını tebrik ediyorum.
Peki, teşekkür ederim efendim.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Sağ olun. Evet.
Gel, hoş geldin. Şu Kaymakam Bey var, geçin. Otobüse. Ne haber? İyisin. Çok hoş geldin. Ne haber? İyisin. Abicim ne haber? Hoş geldiniz efendim. Nasılsınız? İyisiniz? Sağ olun. Çok çok teşekkür ederim. Rıza abi, ne haber? İyisin. Sağ olun. Çok çok selam. Selam. Enişte ne haber? İyisin be. Gençleşiyorsun be enişte. Sağ ol. Gel.
Gençleşeceğim tabii ya, işimiz var.
Abla ne haber? İyisin. Bayram mübarek olsun. Gençleşiyorsun abla. Muzu abime çok çok selam söyle. Abla abi ne haber? Gel şuraya kaymakam.
Allah selamet.